Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem doyurucu hem de çok lezzetli bir tarif vermek istiyorum. Tarifim gördüğünüz gibi bir makarna, beşamel soslu tavuklu fırın makarna. Biz çok beğendik. Umarım siz de yapar ve beğenirsiniz. Hemen yapımına geçiyorum. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımız var. Onu tencereye koyalım ve tavuk etini de ekledikten sonra iyice bir kavuralım. Yine bir 6-7 dakika yüksek ateşte tavuğumuzu kavuracağız. Kapağını kapattığımızda biraz sulanıyor. Suyunu çekene kadar yine bir 5-6 dakika daha pişmesi gerekiyor. Tavuk eti suyunu çektikten sonra makarnamızı ekleyelim. Makarnayı da istediğiniz bir makarnayı kullanabilirsiniz. Ben burgu makarna kullandım. Özellikle burguların arasına sos girdiği zaman çok daha lezzetli oluyor. Onun için bu makarna şeklini seviyorum. Tuzumuz ve karabiberimiz var. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz koydum ve 1 çay kaşığı kadar karabiber koydum. Ayrıca 1,5 litre de su ekledim. Su yerine isterseniz tavuk suyu da ekleyebilirsiniz. Tercihinize kalmış. Yaklaşık 10 dakika kadar pişirdim. Zaten o sırada suyunu da çekmiş oldu. Bu arada kısık ateşte pişirmedim. Normal ateşte pişirdim. Evet, yemeğimizi pişirdik. Şimdi bir beşamel sos hazırlayacağız. Beşamel sos için de 3 yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra 3 yemek kaşığı unu ekleyerek devamlı karıştırarak birazcık unu kavuracağız ve karıştırmaya devam edeceğiz ki içinde pütür pütür un topakları kalmasın. Bu çok önemli. 1-2 dakika kavurduktan sonra sütü ekleyelim. 3,5 su bardağı süt kullandım. Su bardağı ölçüm 250 mililitre. Yarım tatlı kaşığı tuzu da ekleyelim. Ve pürüzsüz güzel bir beşamel sos olana kadar böyle üzerinde fokur fokur gözler olacak. O zamana kadar karıştırarak pişirelim. Ve bir tutam kadar kaşar peyniri rendesi ekledikten sonra sosumuz hazır. Kaşar peyniri rendesi isteğe kalmış, isterseniz eklemeyebilirsiniz ama çok daha bir lezzet veriyor. Şimdi bu sosun yaklaşık 5 kepçe kadarını makarnamızın içine ekliyoruz. Hem yine dediğim gibi daha bir lezzet hem de bir yumuşaklık verecek.
İyice karıştıralım. O sırada fırınımızı da 200 dereceye ısıtmak için ayarlayalım. Yemeğimiz neredeyse olmak üzere. Gerçekten çok lezzetli bir yemek, çok doyurucu. Yağlanmış bir fırın tepsisine veya borcama malzememizi dökelim. Ve kalan beşamel sosu bütün her tarafına, yüzeyine yayarak bitirelim. Bu yemeğin gördüğünüz gibi her katmanında lezzet var. Tavuk eti olarak ben iki türlü eti de kullandım. Göğüste de lezzetli oluyor ya da kemiksiz but etinde de güzel oluyor. Yine makarna olarak da her türlü makarnayla güzel gidiyor. Beşamel sosu da biraz, normalde beşamel sosta bir yemek kaşığı tereyağına 1 yemek kaşığı un ve 1 su bardağı kadar da süt kullanılır. Ben yarım su bardağı süt fazla kullandım. Birazcık çünkü akışkan olması gerekiyordu pişerken. Evet, gördüğünüz gibi önceden ısıtılmış 200 derece fırında nar gibi kızardı. Mis gibi de kokuyor. 200 derece fırında sadece üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Süre önemli değil. Umarım en kısa zamanda yaparsınız ve beğenirsiniz ve yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz, gelmişken abone olursanız ve zili de aktif ederseniz çok sevinirim. Evet, yemeğimiz sunuma hazır. Afiyet olsun, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.